Herkese merhaba. Bugün Türk futbol tarihinde inanılmaz bir anı kutluyoruz. Galatasaray 25. Süper Lig şampiyonluğunu kazanarak armasına 5. yıldızı takma hakkını elde etti. Bu, Türk futbolunda eşi benzeri görülmemiş bir başarı. Sarı Kırmızılılar bunu muhteşem bir şekilde Bellona Kayserispor'u 3-0 yenerek ve Türkiye Kupası zaferiyle duble yaparak başardı. Ama bu anı daha da özel kılan şey, Fatih Terim'den gelen yürekten tebrik mesajı. Galatasaray tarihinin efsanevi isimlerinden şu anda Al-Shabaab'ı çalıştıran Fatih Terim, takımı tebrik eden ilk isimlerden biriydi. Gururunu ve sevincini paylaşmak için eski adıyla Twitter, şimdiki adıyla X'e başvurdu. Sözlerini size okuyayım. Galatasaray hem şampiyonluğu hem de 5. yıldızı hak etti. Sezon boyunca gururla izlediğim tüm oyuncuları, Başkan Dursun'u ve Teknik Direktör Okan'ı ve Galatasaray için 24 saat çalışan tüm kulüp çalışanlarını ve kalpleri sarı kırmızı atan milyonlarca taraftarımızı tebrik ederim. Birinci şampiyonluğumuzu ve armamıza işlenecek 5. yıldızı doyasıya kutlayalım. Ne mesaj ama! Terim'in sözleri, dünya çapındaki milyonlarca Galatasaray taraftarının duygularına tercüman oluyor. İstanbul'da ve sosyal medyada kutlamalar patlak verdi. Rams Park muhteşem 1,5 saatlik bir kutlamaya ev sahipliği yaptı. Şampiyonlar Ligi marşı, sahne şovu ve oyuncuların 5 yıldızlı bayrakları sallaması unutulmaz bir atmosfer yarattı. Taraftarlar rakipleri Fenerbahçe'ye yönelik Fener ağlama tezahüratları yaptı. Hatta Dries Mertens'in oğlu Ciro bile sahadaki kutlamalara katıldı. Neşe, gurur ve birlik gecesiydi. Teknik direktör Okan Buruk'un taktiksel dehası ve Muslera, Sallai, Sanchez ve Osimhen gibi oyuncuların sarsılmaz bağlılığı bu tarihi sezonda çok önemliydi. Yunus Akgün, Şampiyonlar Ligi'nde başarı umutlarını dile getirerek takımın hedeflerinin bitmediğini gösterdi. Öyleyse, tüm Galatasaray taraftarlarına bu anıtsal başarıyı takdir etmek için bir dakikanızı ayıralım. 25 şampiyonluk, 5 yıldız ve sayısız anı. Nice şanlı anlara. Galatasaray'ın yolculuğu hakkında daha fazla güncelleme için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu asla unutmayacağımız bir sezon. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve tutkulu kalın.